Herkese merhaba, Aktüel İndirimi kanalımıza hoş geldiniz. Şokta bu hafta çarşamba sekiz Nisan'da birbirinden şahane bebek ürünleri var. Hadi başlayalım. Bienwood'un ahşap kızılderili yatağı üç, üç yüz doksan dokuz T L, yatak dahildir. Bienwood'un ahşap çocuk kitaplığı yüz dokuz T L, dört raflı. Go Kedi'nin mama sandalyesi kırk dokuz doksan beş, emniyet kemerli, kaymaz ayaklı, oyuncaklı, kilitlenebilir mama tablası. Fisher Price'in mama kasesi altı doksan dokuz, yüzde yüz melamin, on altı santimetre. Yine Fisher Price'in yuvarlak mama tabağı dokuz doksan dokuz, yirmi iki santimetre. İki bölmeli mama kasesi on dört doksan beş. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bebek güvenlik ürünleri üç doksan dokuz, sünger kapı durdurucu, kapak kilidi, priz kapağı gibi ürünler. Çok amaçlı bebek müslin örtü dokuz doksan dokuz, yüzde yüz pamuk, seksene seksen santimetre ebatında. Bebek ağız silme bezi yedi doksan dokuz, yirmi iki yirmi iki santimetre dörtlü, yüzde yüz pamuk. Bebek nevresim takımı kırk dokuz doksan beş, yüzde yüz pamuk, yüzde yüz elli santimetre nevresim, çarşaf yüz on yüz elli santimetre. Bebek penye çarşaf on üç doksan beş, lastikli altmışa yüz yirmi santimetre artı yirmi iki santimetre, yüzde yüz pamuk. Bebek nakışlı pike on dört doksan beş, yüzde yüz otuz santimetre, yüzde yüz pamuk, iki renk seçeneği var. Bebek yorganı otuz dört doksan beş, doksana yüz kırk beş santimetre ebatında. Bebek yastığı dokuz doksan dokuz, otuz beşe kırk beş santimetre ölçülerinde. Anne yanı bebek yatağı kırk dokuz doksan beş, kumaşı yüzde yüz pamuk. Go Kedi'nin çekiçli bultak on altı doksan beş, on parçadan oluşuyor. sekiz farklı şekil, görme, dokunma. Halkalı araba on dört doksan beş, iple dört halkalı çıkarılabilir, problem çözme ve motor beceri geliştirir. Çıngırak araba dokuz doksan dokuz, emeklemeye yardımcı, elle tutulan kısım yumuşak plastiktir. Go Kedi'nin bloklu kamyon dokuz doksan dokuz, dokuz parça bloklu. Bebek kitap çeşitleri üç doksan dokuz, on sayfa artı iki sayfa kapak, kalın kağıt, köşesi oval kesim. Disney lisanslı bebek puzzle on iki doksan beş.
Anne ve bebek çantası otuz dokuz doksan beş, dörtlü tek bölmeli, ön tarafta fermuarlı cep. Bebek patik on dokuz doksan beş her bir ürün. Bebek triko patik yedi elli kuruş fiyonklu. Kız ve erkek çocuk bornoz yirmi dokuz doksan beş, üç, dört buçuk ve altı yaş arası yüzde yüz pamuk. Jumbo desenli çocuk küveti yirmi dört doksan beş, elli litre tıpalı su gideri. Tonton desenli tabure yedi doksan dokuz, kaydırmaz tabanlı. Klozet adaptörü yedi doksan dokuz, kaydırmaz tabanlı. Duru granül matik sabun klasik olanı yirmi altı doksan beş yerine on dokuz doksan beş. Hero Baby Mama üç yirmi beş, yüz doksan gram karışık meyveli muz, mandalina ve armut şeklinde. Aptamil dört devam sütü bir yaş ve artı otuz dokuz doksan yerine otuz iki doksan beş, iki yüz elli gram. Desenli kova dokuz doksan dokuz, on iki litre. Desenli maşrapa iki elli kuruş, bir virgül yirmi altı litre. Bebek hastane çıkışı seti yirmi iki doksan beş, beş parçadan oluşuyor, yüzde yüz pamuk. Bebek ter havlusu üçlü dokuz doksan dokuz, yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz ebatında yüzde yüz pamuk. Nuk biberon çeşitleri on dokuz doksan, yüz yirmi beş milim ve iki yüz otuz milim ebatları. Yabancı madde içermez. Nuk silikon emzik iki, ikili on dört doksan beş ortodontik sıfır altı aylık, sıfır altı on sekiz aylık, on sekiz otuz altı aylık çocuklar için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.